Herkese selamlar. Gelin bugün hep birlikte 2026 yılına hazırlanalım. Sizin için özel olarak tasarladığımız modern bir portföyün bütün detaylarını masaya yatırıyoruz.
İşte bu sorular var ya, önümüzdeki birkaç dakikanın tam da merkezinde olacak. Çünkü biliyorsunuz, doğru zamanda doğru stratejiyle pozisyon almak her şey demek. Gelin bu soruların cevaplarını şöyle bir irdeleyelim bakalım. Size öyle bir yol haritası sunacağız ki makro beklentilerden tutun, hisse seçimine, risk yönetiminden alım-satım disiplinine kadar her adımı tek tek, tane tane anlatacağız. Ama başlamadan önce sizden küçücük bir ricamız var. Emeğimize bir beğeniyle destek olursanız bize inanılmaz bir motivasyon veriyorsunuz. Şimdiden teşekkürler.
Peki bugünkü menümüzde neler var? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce neden 2026 diyeceğiz, bu yılın önemini kavrayacağız. Sonra portföyümüzün yıldızlarıyla tanışacağız. Ardından oyun planımızı kurup alım-satım disiplini ve yedek kulübesini de konuşup stratejimizi netleştireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, ilk durağımız büyük resim. Yani neden sürekli 2026, 2026 diyoruz? Bu yılı diğerlerinden farklı kılan ne olabilir ki? Gelin bir bakalım.
İşte bütün stratejimizin temelini bu dört madde oluşturuyor. Ülkenin risk primi yani CDS'lerin düşmesi ne demek biliyor musunuz? Kısacası yabancı yatırımcının bize bakıp "Ha, burası artık daha güvenli" demesi demek. Bunun üstüne bir de beklenen faiz indirimlerini ve küresel piyasalardaki o pozitif havaya eklediğinizde 2026 Borsa İstanbul için tam bir yabancı akın yılı olabilir. Bu ortamda tabii ki en çok bankacılık, sanayi ve perakende gibi sektörlerin işine yarayacak.
Ve şimdi geldik işin en keyifli, en heyecanlı kısmına. Bütün bu makro beklentileri cebe attık. Peki hangi hisselerle yola çıkacağız? Sizin için özenle seçtiğimiz, her birinin farklı bir görevi olan o 6 hisselik rüya takımıyla tanışma vakti.
Takımın motoru, portföyün adeta kalbi, Akbank. Niye mi? Çünkü beklenen o faiz indirimi döngüsü başladığında bundan en çok nemalanacak, karlılığını en çok arttırma potansiyeli olan oyuncumuz tam olarak kendisi.
Bakın, bu tabloda dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Şu ideal alım bölgesi olarak gösterilen 65-66 lira bandı var ya, sakın ola ki bir panik noktası olarak görmeyin. Tam tersi. Burası orta vade için harika bir maliyetlenme fırsatı. İşte yatırımcının sabrı burada test ediliyor. Fiyatın sizin ayağınıza gelmesini beklemek bu oyunun en önemli kuralı.
Sıradaki oyuncumuz adeta bir ülke barometresi. Koç Holding. Neden barometre diyoruz? Çünkü Koç Holding iyi ise genelde ülke ekonomisi de iyidir. Ve yabancı yatırımcı Türkiye'ye geldiğinde ilk çaldığı kapılardan biri hep Koç Holding olur.
Koç Holding'in en büyük olayı ne biliyor musunuz? Çeşitliliği. Tek bir hisse alıyorsunuz ama aslında hem finansa hem de sanayiye yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani riski dağıtıyorsunuz. Tabloda gördüğünüz o 170 lira seviyesi ise psikolojik bir eşik. Eğer fiyat bunun altına sarkarsa bu bir alarm değil, indirim var sinyalidir.
Ve işte portföyümüzün dünyaya açılan kanatları, Türk Hava Yolları. Yani küresel bir markadan bahsediyoruz ama kendi ligindeki devlerle kıyasladığınızda inanın hala çok ama çok iskontolu.
Şimdi düşünün, dünyada faizler düşüyor, insanlar daha çok seyahat etmeye başlıyor. Bu kimin işine yarar? Tabii ki en başta Türk Hava Yolları'nın. Bütün bu potansiyele rağmen fiyatı hala çok cazip. Tabloya baktığımızda 265 lira seviyesi çok önemli bir destek. Yani olur da işler ters giderse bu seviyenin biraz altına bir zarar kes yani stop loss koymak riski kontrol altında tutmak için akıllıca bir hareket olabilir.
Migros deyince aklınıza sadece bir süpermarket gelmesin. Hayır, Migros bundan çok daha fazlası. Sürekli kasasına para giren güçlü bir nakit makinesi. Aynı zamanda teknolojiye yaptığı yatırımlarla da büyüyor. Yani portföyümüzün hem kalesi hem de hücum oyuncusu. Kısacası nakit akışının kralı.
Migros'un en sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Defansif gücü. Ekonomi iyi de olsa, kötü de olsa insanlar markete gitmekten vazgeçmez. Bu da portföye müthiş bir istikrar, bir güvence katıyor. Ve olur da piyasa şöyle bir sarsılır, fiyat 515'li seviyelere gerilerse işte o zaman tabloda da yazdığı gibi bu bizim için güçlü alım sinyali demektir.
Ve geldik geri dönen çocuğa, yani Ford Otosan'a. Bakın, şu an yüksek faizler yüzünden herkes araba alma planını erteledi, değil mi? Ama o faizler düşmeye başladığında bastırılmış bir talep patlaması yaşanacak. İşte o patlamadan en büyük payı alacak şirketlerden biri de Ford Otosan olacak. Yalnız burada çok ama çok önemli bir not düşmem lazım. Bu hisse yakın zamanda bölündü, sermaye artırımı yaptı. Yani ekranda gördüğünüz bu 92.50'lik fiyat yeni fiyatı. Sakın eski fiyatlarla karıştırmayın. 90 lira ise psikolojik bir kale gibi. Eğer fiyat bu kalenin altına bir anlık sarkarsa bu kaçın sinyali değil, yakalayın sinyali olabilir.
Ve rüya takımımızın son yıldızı küresel devimiz Şişecam. Gelirinin çok büyük bir kısmını yurt dışından yani dövizle kazanan, dolar bazında baktığınızda gerçekten ucuz kalmış bir şirket, dünyada işler yoluna girdiğinde, inşaat ve otomotiv sektörleri canlandığında Şişecam'ın parlamaması için hiçbir neden yok.
Şunu net söyleyeyim, bu hisse küresel ekonominin iyileşmesine oynanan en temiz bahislerden biri. Grafiğine baktığınızda fiyatın adeta bir yay gibi sıkıştığını görüyorsunuz. Bu ne demek? Genellikle bu tür sıkışmalar yakın zamanda bir yöne doğru sert bir patlamanın habercisidir. Özellikle o 39.50 seviyesinin altı sabırlı ve uzun vadeli yatırımcı için kademeli toplama bölgesi olabilir.
Tamamdır. Rüya takımı kurduk, 6 yıldızımız da sahada. Ama biliyorsunuz en iyi oyunculara sahip olmak maçı kazanmaya yetmez. Bir de doğru bir oyun planı lazım. O yüzden şimdi ne alalım sorusundan nasıl yönetelim sorusuna geçiyoruz.
İşte oyun planımızın kalbi bu grafikte. Bakın ne kadar dengeli bir dağılım yapmışız. Ağırlığın %35'i finansta, %35'i sanayi ve ihracatta, geri kalan %30'u ise daha defansif yani daha güvenli liman olan hizmet sektöründe. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymuyoruz. Risk yönetiminin A'sı B'si budur işte.
Ve geldik en kritik konulardan birine, alım disiplini. Bizim sırrımız piramit stratejisi. Yani elinizdeki bütün parayla tek bir fiyattan dalmak yok. Onun yerine paranızı dörde bölüyorsunuz. Bir parça şimdi, bir parça piyasa biraz düşünce. Bu neyi sağlıyor? Piyasadaki dalgalanmaları düşmanınız değil, dostunuz yapıyor ve ortalama maliyetinizi aşağı çekiyor. Unutmayın, borsa kumar değil, strateji oyunudur.
Ana kadromuz bomba gibi, ona şüphe yok. Ama iyi bir teknik direktörün yedek kulübesi de sağlam olur, değil mi? Her zaman bir B planı vardır. Şimdi gelin piyasanın gidişatı değişirse oyuna sürebileceğimiz o yedek oyunculara bir bakalım.
Yedek kulübemizde iki önemli isim var. Aselsan ve Turkcell. Aselsan bizim sigorta poliçemiz. Ne zaman ortalık biraz karışsa, jeopolitik riskler artsa hemen onu oyuna alırız, portföyü korur. Turkcell ise tam bir defansif joker. Baktık Migros'un olduğu perakende sektörü biraz yavaşladı mı hemen onu çıkarıp yerine istikrarlı nakit akışıyla Turkcell'i alırız. İşte bu esneklik portföyümüzü her koşula hazır hale getiriyor.
Evet dostlar, bizim 2026 yılı için hazırladığımız yol haritası işte bu şekilde. Ama şimdi top sizde. Sizin 2026 vizyonunuz ne? Sizin radarınızda hangi hisseler var? Hangi sektörler parlayacak diyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın, fikir alışverişi yapalım, birlikte öğrenelim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve takipte kalmayı unutmayın.